Paris Moda Haftası tüm hızıyla devam ediyor. Givenchy koleksiyonunun büyük beğeni topladığı haftada 2011-2012 sonbahar kış erkek stilindeki feminen değişimin yankıları bir süre hissedileceğe benziyor. Aykırı modacı Galliano ise dansçı Rudolf Nureyev'den etkilendiğini söylediği koleksiyonuyla erkekleri maskülen Rus çizgilerine bürüyor.
I love dance anyway, and I love the discipline.
Ben dansı her şartta severim, disiplini seviyorum. Nureyev de harika bir vücuda ve inanılmaz bir hayata sahipti.
He's got an amazing body and an amazing life. Poetic, romantic, determined.
Şiirsel, romantik, bağımsız, harika bir ilham kaynağı.
A great, great inspiration.
Alors, c'est les rencontres entre la culture anglaise, on appelle la collection English Eccentrics, et vraiment c'est
Bu İngiliz kültürünün kaynama noktası. Koleksiyona aykırı İngiliz adını verdik ve bu da gerçek Kenzo çizgisi. Yani İngiliz aksesuarlarıyla çalıştık ve İngiliz tipi süper terzilik yaptık.
les choses qui sont typiquement Kenzo, c'est-à-dire qu'on a travaillé avec des tissus qui sont dans la culture anglaise, qui sont vraiment super tailored, et on a vraiment commencé à mélanger des petits détails, des petits twists en contraste.
İlk detayları karıştırmakla işe koyulduk. Küçük kıvrımları kontrast ettik. Konuşan Kenzo markasının Antonio Marras isimli büyük tasarımcısı. Kenzo erkeği içinse söylenecek çok az şey var. O bu sene Sherlock Holmes edasında.